Merhaba arkadaşlar. Bu eğitim bölümümüzde Almanca'da kıyaslama anlamına gelen komparatif ve süperlatif konusunu inceleyeceğiz. Almanca'da iki nesneyi kıyaslarken sıfatın sonuna E R eki gelir. Buna komparatif denir. Süperlatif ise en anlamındaki kıyaslamalarda kullanılır ve sıfatın başına am edatı ve sıfatın sonuna sten gelmiş olur. Superlativ mit Artikel yani artikellerin kullanımındaki kıyaslamalarda ilgili artikel ve sonuna ste gelmiş olur. Tabloda gördüğünüz üzere schwer, ağır anlamında, schön, güzel anlamında, leicht, hafif anlamında, weit, uzak anlamında, lang, uzun anlamında, jung, genç anlamında, groß, büyük, hoch, yüksek, viel, çok, gut, iyi, gern, severek anlamlarındadır. Şimdi de schwer yani ağırın iki nesneyi kıyaslarken yani komparatif bölümüne baktığımızda schwerer olduğunu görüyoruz. Schwerer. Schön için bakacak olursak güzel, daha güzel dediğimizde schöner demiş oluruz. Leicht yani hafif, daha hafif diyecek olursak leichter demiş oluruz. Weit yani uzak, daha uzakta diyecek olursak weiter demiş oluruz. Lang yani uzun, daha uzun diyecek olursak länger demiş oluruz. Burada dikkat edildiyse lang A umlaut almış ve länger olmuş. Jung genç, daha genç derken jünger U Ü'ye dönüşmüş. Groß büyük, daha büyük derken größer O Ö'ye dönüşmüş. Hoch yüksek derken höher olmuş. Dikkat edildiyse burada O Ö'ye dönüşüyor ve C harfi düşmüş oluyor ve höher daha yüksekte denmiş oluyor. Viel çok demek. Ancak iki nesneyi kıyaslarken yani komparatif bölümüne baktığımızda daha çok derken mehr denmiş oluyor. Gut yani iyi anlamında daha iyi diyecek olursak iki nesneyi kıyasladığımızda besser demiş oluruz. Gern severek, daha çok severek dediğimizde lieber anlamına gelmiş oluyor.
Şimdi de süperlativ yani en anlamındaki kıyaslamalara bakalım. Schwer ağır demek. Daha ağır schwerer, en ağır derken am schwersten demiş oluyoruz. Burada am edatı ve sten gelmiş oluyor ve am schwersten demiş oluyoruz. Schön güzel demekti. Daha güzel derken schöner, en güzel derken am schönsten demiş oluyoruz. Leicht hafif, daha hafif leichter, am leichtesten, am edatı ve sten kaynaştırma harfi e gelmiş ve am leichtesten olmuş. Weit uzak, daha uzakta derken iki kıyaslamayı yaptığımda, iki nesneli kıyaslamada weiter en uzakta derken am weitesten demiş oluruz. Burada gene bir e kaynaştırmasını görüyoruz. Lang uzun demekti. Daha uzun derken länger, en uzun derken am längsten demiş oluyoruz. Jung, genç, daha genç, jünger, en genç derken am jüngsten demiş oluruz. Groß, büyük, daha büyük derken größer, am größten, en büyük derken am größten demiş oluyoruz. Hoch, yüksek, daha yüksek derken höher, en yüksek anlamında am höchsten demiş oluruz. Viel'e baktığımızda viel çok demekti. Daha çok derken mehr, en çok derken am meisten demiş oluruz. Gut, iyi, daha iyi derken besser, en iyi derken am besten demiş oluruz. Gern, severek, iki kıyaslama yaparken yani komparatif durumunda lieber, en anlamındaki superlativ am liebsten olmuş olur. Şimdi de dilerseniz superlativ mit Artikel yani artikellerin kullanımıyla olan kıyaslamalara bakalım. Örneğin der artikelini gerektiren bir durumda der schwerste, das durumunda ise das schwerste, die durumunda ise die schwerste demiş oluruz. En güzel dediğimizde der için der schönste, das schönste, die schönste demiş oluruz. En hafif dediğimizde ve artikelli hallerde der leichteste, das leichteste, die leichteste demiş oluruz. En uzakta diyecek olursak ve artikel kullanılması gerekiyorsa der weiteste, das weiteste, die weiteste demiş oluruz.
En uzun dediğimizde ve artikel gerektiğinde der längste, das längste, die längste demiş oluruz. En genç derken artikel gerekiyorsa der jüngste, das jüngste, die jüngste. Artikelli en büyük derken der größte, das größte, die größte. En yüksek derken ve artikel gerekirken der höchste, das höchste, die höchste denir. En çok derken ve artikel kullanılırken der meiste, das meiste, die meiste denir. En iyi derken ve artikel kullanılması gerekirken der beste, das beste, die beste. En sevilen derken ve yine artikel kullanılması gerekiyorsa der liebste, das liebste, die liebste şeklinde çekimlenir. Şimdi de dilerseniz bu öğrenmiş olduklarımızı örneklerle pekiştirelim. Manuel ist schwer. Manuel ağır. Frank ist schwerer. Frank daha ağır. Thorsten ist am schwersten. Thorsten en ağır. Der schwerste Junge ist Thorsten. En ağır oğlan çocuğu Thorsten. Burada dikkat edildiyse Manuel ağır derken Manuel ist schwer demiş oluyoruz. Frank Manuel'den daha ağır anlamında dendiğinde Frank ist schwerer E R takısı geldiğinde demek ki iki kişiyi, iki çocuğu kıyaslamış oluyoruz. Ist schwerer demiş oluyoruz. Thorsten ist am schwersten. Thorsten en ağır olan çocuk, oğlan çocuğu derken am schwersten, am edatı gelmiş oluyor ve sten gelmiş oluyor. En son cümlede ise der schwerste Junge, en ağır çocuk derken der Junge, oğlan çocuğu, Junge'nin artikeli der olduğundan dolayı der schwerste Junge demiş oluyorum ve der schwerste Junge ist Thorsten, yani en ağır oğlan çocuğu Thorsten'dir demiş olurum. Heidi ist schön. Heidi güzel. Gisela ist schöner. Gisela daha güzel. Emma ist am schönsten. Emma en güzel. Das schönste Mädchen ist Emma. Emma en güzel kız. Evet, Heidi güzel derken Heidi ist schön.
Gisela daha güzel derken Gisela ist schöner, burada E R takısı gelir ve Gisela ist schöner demiş oluruz. Emma en güzel derken Emma ist am schönsten, am edatı gelir ve en güzel diyecek olursak sten takısıyla Emma ist am schönsten demiş oluruz. Emma en güzel kız dediğimizde das schönste Mädchen ist Emma. Mädchen kız çocuğu ya da kız için das Mädchen demiş olduğumuzda das schönste Mädchen ist Emma demiş oluruz. Mathe ist leicht. Matematik kolay. Sport ist leichter. Beden eğitimi daha kolay. Musik ist am leichtesten. Müzik en kolay. Das leichteste Fach ist Musik. En kolay ders müzik. Matematik kolay derken Mathe ist leicht. Beden eğitimi daha kolay diyecek olursak Sport ist leichter, burada E R takısı geldiğinde daha kolay olduğunu görmüş oluyoruz. Ancak müzik en kolay diyecek olursak Musik ist am leichtesten, am edatı gelir ve sten, burada dikkat ettiyseniz E kaynaştırma harfi araya girecektir ve am leichtesten demiş oluruz. Ders olarak baktığımızda das Fach, das leichteste Fach, dolayısıyla en kolay ders, das leichteste Fach ist Musik. En kolay ders müzik anlamına gelmiş olur. Holland ist weit. Hollanda uzakta. England ist weiter. İngiltere daha uzakta. Amerika ist am weitesten. Amerika en uzakta. Das weiteste Land ist Amerika. En uzak ülke Amerika. Hollanda uzakta derken Holland ist weit. İngiltere daha uzakta derken weit takı olarak E R geldiğinde England ist weiter demiş oluruz. Ancak Amerika en uzaktadır diyecek olursak Amerika ist am weitesten, edatımız am, am weitesten gelmiş oluyor ve sten sıfatın sonuna gelmiş oluyor. Ancak burada yine E kaynaştırma harfini koymamız gerekiyor. En uzak ülke Amerika derken Land artikeli das olduğundan dolayı das weiteste Land demiş oluyoruz. Das weiteste Land ist Amerika. En uzak ülke Amerika.
Tom ist lang. Tom uzun. Michael ist länger. Michael daha uzun. Peter ist am längsten. Peter en uzun. Der längste Junge ist Peter. En uzun oğlan çocuğu Peter. Tom uzun derken Tom ist lang. Michael daha uzun diyecek olursak Michael ist länger, E R takısı geliyor ancak A, A umlaut'a dönüşmüş oluyor. Dolayısıyla Michael ist länger demiş oluyoruz. Peter en uzun diyecek olursak Peter ist am längsten, A umlaut yine kalıyor. Am edatı yine başa geliyor ve sten, Peter ist am längsten olmuş oluyor. Der Junge, oğlan çocuğu, en uzun oğlan çocuğu derken der längste Junge, en uzun oğlan çocuğu Peter, der längste Junge ist Peter demiş oluyoruz. Simone ist jung. Simone genç. Kathi ist jünger. Kathi daha genç. Paula ist am jüngsten. Paula en genç. Paula ist die jüngste Frau. En genç kadın Paula. Simone genç derken Simone ist jung. Kathi daha genç diyecek olursak Kathi ist jünger. E R takısı geliyor ancak U Ü'ye dönüşüyor ve Kathi ist jünger demiş oluyoruz. Paula en genç dediğimizde Paula ist am jüngsten, Ü kalmış oluyor. Sten ve edatımız am jüngsten demiş oluyoruz. En genç kadın diyecek olursak kadın die Frau demekti. Paula ist die jüngste Frau. En genç kadın Paula demiş oluruz. Europa ist groß. Avrupa büyük. Amerika, Amerika ist größer. Amerika daha büyük. Asien ist am größten. Asya en büyük. Der größte Kontinent ist Asien. En büyük kıta Asya. Avrupa büyük diyecek olursak Europa ist groß. Amerika daha büyük diyecek olursak Amerika ist größer, E R gelmiş ancak O Ö'ye dönüşmüş ve Amerika ist größer. Asya en büyük dersek Asien ist am größten, am edatı geliyor. Ö aynen kalmış oluyor ve am größten demiş oluyoruz. Kıta diyecek olursak der Kontinent, en büyük kıta dediğimizde der größte Kontinent, en büyük kıta Asya'dır dediğimizde der größte Kontinent ist Asien demiş oluruz.
Der Matterhorn ist hoch. Matterhorn uzun. McKinley ist höher. McKinley daha uzun. Everest ist am höchsten. Everest en uzun. Der höchste Berg ist Everest. En uzun dağ Everest. Matterhorn uzun diyecek olursak der Matterhorn ist hoch. McKinley ist höher. McKinley daha uzun diyecek olursak dikkat ettiyseniz O Ö'ye dönüşmüş ve C harfi düşmüş, höher olmuş. McKinley ist höher. Everest en uzun diyecek olursak Everest ist am höchsten, O Ö'ye dönüşür ve sten takımız yine aynı yerde kalır ve am höchsten olmuş olur. En uzun dağ Everest dediğimizde ise der Berg dağ anlamına gelmektedir. Der höchste Berg en uzun dağ. Der höchste Berg ist Everest. En uzun dağ Everest. Bir sonraki örneğe baktığımızda ich esse viel. Ben çok yemek yerim. Du isst mehr. Sen daha çok yemek yersin. Er isst am meisten. O en çok yemek yer. Ben çok yemek yerim dediğimde ich esse viel. Sen daha çok yemek yersin dediğimizde viel mehr kelimesine dönüşür ve du isst mehr. Sen daha çok yemek yersin anlamındadır. Er isst am meisten. O en çok yemek yer derken yine am edatı geliyor ve am meisten demiş oluyoruz. Englisch ist gut. İngilizce iyidir. Italienisch ist besser. İtalyanca daha iyidir. Deutsch ist am besten. Almanca en iyidir. İngilizce iyidir derken Englisch ist gut, İtalyanca daha iyidir dediğimizde gut, besser kelimesine dönüşür ve Italienisch ist besser demiş oluruz. Almanca en iyidir diyecek olursak Deutsch ist am besten demiş oluruz. Burada yine am edatını görmüş oluyoruz. Am besten, Deutsch ist am besten. Bir sonraki örneğe bakacak olursak Ich esse Pudding gern. Ben pudingi severek yerim. Ich esse Schokolade lieber. Ben çikolatayı daha çok severek yerim. Ich esse Eis am liebsten. Ben dondurmayı en çok severek yerim. Ben pudingi severek yerim dediğimizde ich esse Pudding gern. Ben çikolatayı daha çok severek yerim dediğimizde ich esse Schokolade lieber, gern lieber'ya dönüşmüş.
Ben dondurmayı en çok severek yerim dediğimde ich esse Eis am liebsten. Burada yine am edatı ve sten'le beraber ich esse Eis am liebsten demiş oluruz. Almanca orta birinci seviye eğitim bölümümüzün sonuna geldik. Bu eğitim bölümümüzde Almanca'da Perfekt yani dili geçmiş zaman, bağlaç kelimelerinden weil yani çünkü, aber ama, dass ki bağlacı, ob olup olmadığı bağlacı ve komparatif, süperlatif yani kıyaslamalar konularını ayrıntılı ve örneklerle incelemiş olduk. Bir sonraki eğitimimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.